Olay. Bir milyoner, kendi malikanesindeki kütüphanede ölü bulundu. Cesedin yanında bir satranç tahtası, ters dönmüş bir şarap kadehi ve yerde kırılmış bir dolma kalem vardı. Güvenlik kameraları çalışmıyordu ve evde sadece üç kişi daha vardı. Kızı, hizmetçisi ve iş ortağı. Şüpheliler. Kızı. Babamla dün mirasla ilgili tartıştık ama sabah erkenden evden çıktım. Hizmetçi. Sabah temizliğe başladım ve odasına hiç girmedim. İş ortağı. Dün gece bir iş toplantısı için buradaydım ama erken ayrıldım. İpuçları. Satranç tahtasındaki son hamle, siyah şah, beyaz vezir tarafından tehdit ediliyor. Şarap kadehinde kurbanın parmak izleri dışında kimseye ait iz yok. Dolma kalemin kırılmış ucu, kurbanın avuç içindeydi. Bu cinayet bir kaza mı, yoksa soğukkanlı bir planın ürünü mü? Katil kim ve hangi detay onu ele veriyor? Yorumlarda buluşalım.